Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir içerik üretmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi direkt sizi inşallah F T ile karşılayacağım şimdi. F T'ye tıkladık. Şuradan bakalım son iki saniyesi içeriye girersek ve hadi al. Ne oldu? Neden giremedik arkadaşlar? Evet, video açılışını gördük. Hep beraber gördük. Ben ilk de tıklayanlardandım. Ama olmadı. Sağlık olsun. Zaten yeşil kutu alıyorduk. Neyse şimdi arkadaşlar F T'ye giremedik. Gidelim bankaya. Bankamızda kırdırmalık şellerim var arkadaşlar. Bir onları kıralım. Ardından Eslant'a doğru yol alacağız. Kırdırmalık şellerimizi arkadaşlar, benim yan çarda bir okçum daha var, yetmiş level. Onu Uruk-hai'de bıraktıydım arkadaşlar. Orada gemiye vardı. Onunla beraber kastım. Hatta şunlar bile oradan çıktı. Uruk Bilek, Uruk-hai karışık ortaya geçtim. Şu da çıktı. Diğeri de oradan çıktı. Şimdi şellerimi alayım. Bu kadar yeter herhalde. İkinci turda da onları kırdırırız. Gidip şellerimizi kırdıralım arkadaşlar. Koşarak gidiyoruz Knight'e doğru. Şu ana kadar ne kadar ve, e, shell kırdırdıysam hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Tamamen çöplerden ibaret. Hızlı bir şekilde kıralım. Bu ne? Ne ki? Refinet işe yarıyor mu? Bir deko diye bir şey varmış. İşe yarıyor diyorlar. Hiç ondan görmedim. Deko gelirse iyi. Onun dışındakilerin hiçbiri işe yaramıyor sanıyorum. İşe yarayan bir şey çıkmıyor bize hiç. Başta devam edelim arkadaşlar. Bakalım bir şey düşecek mi? Stop, stop. Yine sanırım ne oldu? Envanter full dedi. Orada bir buz gördüydüm ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyi atayım çöpe? Şunları atalım. Şunu da atalım.
Son iki shell'imiz kaldı. Orada az önce buz gördüm stok dediğimde ya. Envanter full dedi. Neyse, buradan bir şey çıkmadı. Şu refinet dediği şey işe yarıyor mu? Böyle şey şekilli bir şey hatırlıyorum. İşe yarıyor diye biliyorum ama bu refinet yarıyor mu bilmiyorum. Neyse, bankada atalım, daha sonra bakarız. Şuraya sallayalım. Bak bundan hiç yokmuş. Bu bence bir işe yarayabilir. Oo, ezik buz da çıkmış arkadaşlar. Şunu sallayalım. Bunu buraya sallayalım. Bundan yokmuş. Bunu buraya sallayalım. Bunu da oraya. Bunu da salladık. Bunu da salladık. Res taşımızı da sallayalım. Bu var mı? Varmış. Bundan yokmuş. Evet. Şimdi ikinci tur şellerimizi alalım. Şuralarda var mı kırılacak başka şeyimiz? Bakıyorum. Başka yok arkadaşlar. Yaklaşık bir sayfa, bir banka sayfamız kadar şel kırdırdık diyebiliriz. Hemen koşarak tekrardan Nike'ye doğru gidiyorum. Umarım buradan güzel bir şeyler atar. Yani beşli deko meko diyorlar böyle. Beş, beşli deko. Eğer beşli deko düşerse iyi. Bunlar da U T C mi ne bir şey varmış. Cuma akşamları oluyormuş arkadaşlar. Orada işe yarıyormuş. Bilmiyorum, daha hiç U T C'ye girmedim. Ne oldu? Ne diyor ya? Item disable. Ne bu, kırdırılmıyor mu? Bakalım. Allah Allah. Ne oldu? Aa, paramız bitmiş ya. Lan bunu kırdırmaya para mı alıyormuş? Oha, bunu bilmiyordum ben. Lan bu hep hem çöp atıyor hem para alıyor. O zaman biz bunu bundan sonra kırdırmalık şeyleri satalım. Neyse, bunu da yapalım da şöyle üç yüz K bir alalım. Yani biz bu parayı kolay biriktirmedik arkadaşlar. Tekrardan gidiyoruz.
Paramızı doldurduk. Keseyi ağzına kadar açtık. Bakalım zararımızı kurtarabilecek miyiz? Hemen bastık. Gereksiz, işe yaramaz. Bunlar da bir işe yaramıyor. Bu kafalık güzel duruyor arkadaşlar. Bundan iyi bir şey çıkacak gibi geliyor. Karizma. Yine iskelet. Bu kafalık güzel görünüyor. Bundan da bir şey çıkmaz. Bize ne zaman bir şey çıktı ki şimdi çıksın arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kırdırdık şellerimizi ama hiçbir şey düşmedi. Şimdi ben bunları bankaya atıyorum. Evet arkadaşlar, quest görevimizi de aldık. Şimdi bir parti kuruldu. Görevimize başlayacağız. Önce quest Uruk-hai'den başlıyor arkadaşlarımız. Şimdi ben buralarda gemiyi açıyorum arkadaşlar. Çünkü priest her kaçırdığı zaman en azından bir opsiyonum oluyor. Yoksa çok yaptık buralarda. Gerçekten iyi vuruyor. Bizim gibi ezik çarlara. Yarı canını götürüyor hemen hemen. Fark etmezsem, hemen çekilmezsem anında seri bir şekilde ikinciyi de vurduğu zaman yatırıyor arkadaşlar. O yüzden burada gemiye kıyıyorum ve gemiyi açıyorum. Kimin al sana sevgi. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Buzdağına doğru tırmanacağız. Raven harpilerin içerisinden geçerek ikinci boss'umuza gidiyoruz. Burayı kesmeyeceğim arkadaşlar. Quest görevini bilmeyenler hem de buradan izleyerek öğrenebilirler. Gördüğünüz gibi bu yolu takip ederek Raven harpilerin içinden geçiyoruz. Burada Calypso Winds var. Calypso Winds. Buraları hiç sevmiyorum bu yolu ama mecburuz buradan çıkmak için. Neden sevmiyoruz? İşte vurup duruyorlar. Biz onlara vuruyoruz da onlar bize vuruyor. S V istiyorlar. Allah kaç kaç kaç. Kaç. S V verelim derken ölecektik az daha. Gelin arkadaşlar.
Senin S R'n yok mu? Herkesin var. Almışlar demek ki. Şimdi diğer boss'umuza geldik arkadaşlar. O da bu köşede Alp Dağları'nın zirvesinde. Şimdi buna başlıyoruz. Hemen açalım yine gemimizi. Bu çok felaket vuruyor arkadaşlar. Kimse girmiyor. Şimdi bakın bana bu vurursa göreceksiniz ne kadar vurduğunu. İyi vurmadı. Vurmaması görmenizden daha iyi arkadaşlar. En azından benim için. Çünkü defansımız çok kuvvetsiz arkadaşlar. Biz çok eziyiz. seksen level bile değiliz. yetmiş dokuz level olmuşuz, kalmışız. Şimdi burada muhtemelen ikinci bir parti de var bizimle beraber. Aynen buraya da yazdılar. Troll'e doğru ikinci partiye gidiyoruz. Böyle olunca tabii hemen bitiyor. Neden? Bu saatlerde arkadaşlar, özellikle bu saatlerde J R saatlerinde quest görevini daha kolay. Hem de böyle iki üç parti bile olduğu zamanlar oluyor. Çünkü herkes J R'ye çekilmeyi orada bekliyor. Beklerken de quest görevimizi yapalım diyorlar arkadaşlar. Şimdi geldiler. O yüzden burada artık çok kasmaya gerek yok. Uzaktan sadece dördüncü sıradaki skillimi vuraraktan katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Derken diğer parti kaçtı gitti. Nereye gittiler? E S C mi aldılar? Yok. Yanına gitmişler. Evet, üçüncü boss'umuzu da kestik arkadaşlar. Şimdi son boss'umuz olan Troll'e doğru gidiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu an J R saati. Herkes burada. Ayrıca ben bu J R'ye de giremiyorum arkadaşlar. Neyse, Leader Points gibi bir uyarı veriyor. Leader Points şu mu acaba? Şuralardan bir yerlerde. Şu sıfır dediği yer Leader Points diyor. Nereden alınıyor bu lider puanları? Bilenler varsa lider puanlarının nereden alındığını yoruma yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi dördüncü boss'umuz ve son boss'umuza geldik. Yine buna uzaktan vurmuş olmak için vuruyorum. Çünkü parti çok kalabalık şu an burada. Üç parti bile olabilir. Üçüncü partide mi var acaba? Bilmiyorum. Herkes işini görüyor. Gördüğünüz gibi beş dakika bile sürmeden Daily Quest görevini bitirdik arkadaşlar. Ardından N P C'ye geliyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Bu görevi arkadaşlar almanız için partide olmanız gerekiyor. Yapmanız için de partide olmanız gerekiyor. Eğer partide değilseniz bu görevi yapamazsınız. Evet, quest görevimizi de bitirdiğimize göre şimdi biraz arkadaşlar gördüğünüz gibi Uruk Tronlara geldim şimdi. Burada bir çeteleşmiş sistem var. Bu sisteme karşı buraya geldim arkadaşlar. Bunların oyununu biraz bozacağım arkadaşlar. Sinirlerini gereceğim, strese sokacağım. Bunlara kimse dokunamıyor. Nasıl bir çete oldularsa hem bu slotu hem şu slotu ikisini de aynı kişi alıyor. Paraya para demiyorlar ve kimse gelip bunlara sen hayırdır neden hep buradasın demiyor. Ama artık diyorlar çünkü ben geldim. Ve buradayım arkadaşlar. Bir müddet burada takılacağım. Dikkatlerini çekene kadar bunların oyununu bozacağım arkadaşlar. Mafyaya hayır arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi mob sayımız bu kadar. Coin sayımız bu kadar. Bakalım. Farm sonunda görüşürüz. Ne kadar farm yapmış olacağız. Ne kadar bu slotu eline almış vandalların oyununu bozacağız, göreceğiz. Üst üste de iki tane çöp geldi arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Gayet iyi başladık. Farmın sonunda görüşmek üzere. Saatimizi de gösterelim. Saat otuz dört geçiyor. Yine zaten buradan da görebiliriz. otuz bir geçe almışım. Haydi farm sonunda görüşmek üzere. Artık Uruk Tron farmını yavaş yavaş sonlandırıyorum. otuz bir geçe başlamıştık. Saat on bir geçiyor. kırk dakika olmuş. Burada bu arkadaşlar arkadaşlar hile yapıyor. Neden mi? Şimdi ilk vurduğum bir mob bana doğru koşarken bunun bu açıdan vurması imkansız. Attığı bütün okları ıskalaması gerekiyor. Ancak bu arkadaş ne hikmetse bana doğru gelen koşan moba vurabiliyor. Veya buradaki moba vurduğu anda aynı zamanda buradaki moba da vurup çekiyor kendine doğru. Bunu nasıl yapıyor? Tabii ki hiledir muhtemelen. Bakın. Bu ona doğru koşarken bu da öldü. Bu öldü. Şimdi izleyelim. Şimdi uygulamalı olarak neyi kastettiğimi göreceksiniz. İlk vuruşu yaptığım bir mobu hep beraber izleyelim şimdi.
Bakın şimdi şuna vuracağım muhtemelen. Vurdum. Şimdi bana doğru koşuyor. Bana doğru koşan bir moba vurmasının imkanı yok. Bunda kutu bende kaldı ama böyle bir şey mümkün değil. Yani açıkçası geniye kullanıyor ancak hilesi de var bu arkadaşın. Ne tür bir hile var, ne kullanıyor bilmiyorum ama bunlar işte bu şekilde. Burada çete olmuşlar. Kimse bunları alt edemiyor. Benim de burada yaptığım farm çok da umurumda olmadı arkadaşım. Kısacası bu şekilde arkadaşlar, hile yaparak buranın sahibi olmuşlar. Evet, buradaki farmı şimdi sonlandırıyorum. Bir maratona gideceğim. Pardon, tohumuna gideceğim. Maratona değil, tohumuna gideceğim. Orada aklımda bir şey var. Onu da denedikten sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Burada çetelere karşı elimizden geldiği kadar mücadele verdik. Görüyorsunuz ölür ölmez hemen buna vuruyor. Şimdi buna vuruyor. Çok seri. Bak ben şu an ona doğru koşana vuramıyorum. Ama o bana doğru koşana vuruyor. Nasıl oluyor bu? Tabii ki hileyle oluyor arkadaşlar. Tekrardan bakalım. Bir tane moba vurayım bana doğru koşarken. Hani ilk vuruş yapmak bile çok zor. Nasıl bir hızla vuruyorsa moblara anlamıyorum. Şimdi şuna vur iki. Vuramadık. Aynı anda vurduk. Şimdi bunu atıyoruz. Benden önce vurdu çünkü onunki bana daha yakındı. Şimdi vurdum. Bana doğru koşuyor. Evet, gördüm. Bana doğru koşan mob öldü. Daha bunu öldürmeden bu ona doğru koşmaya başladı. Yani ikisine birden nasıl ok atıyor bu? Neyse arkadaşlar, buradan G M'lere sesleniyorum. Entity G'me sesleniyorum. Bu arkadaş Kostur. Kimmiş bu? Enrique. Evet, gördüğünüz gibi hile yaparak burada var olan ve buraları kimseye kaptırmayan bir Kostur. Bu şekilde nereye kadar gidecekler? Oyunu oynanmaz hale getiriyorlar. Çekilmez bir hale getiriyorlar arkadaşlar. Neyse, biz özetimize bakalım şimdi. iki yüz doksan yedi bin altı yüz yetmiş bir mod varmış. iki yüz doksan yedi bin dokuz yüz altmış bir, yaklaşık üç yüz moba yakın bir şey.
Bu kadar bir çöpümüz olmuş. Kaç coin'imiz olmuş? iki yüz otuz beş K coin'imiz varmış. üç yüz altmış beş, yüz otuz coin, yüz otuz K'da buradan kasmışız coin'lerden. Bir de çöplerimizi satalım. Bu işe yarar mı bilmiyorum ama yine de satacağım. Satsam beş yüz K'ya uğraşmaya gerek yok. Bundan işe yarar mı? V P damage yaramaz. Dursun. Şöyle yüz K'nın üzerindeki çöpleri gayet güzel. Bu iki K'lık çöpü nasıl almış onu da anlamadım. üç K'ya ayarlı oturdum. üç yüz yetmiş iki K'da buradan aldık arkadaşlar. Allah bereket versin. Gördüğünüz gibi yedi yüz otuz beş K'mız oldu. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Uruk Tron'da çeteleşmiş bir yapı var. Bunu bizim kendi başımıza yenmemizin imkanı yok. Oyun sunucuların, serverlardaki G M'lerin, C G M'lerin, kralın, buraya yazmayın olmuyor kral. Bunları rapor etmesi ve banlanması veya bu slotları daha çok yaşanabilir, farmlanabilir bir slot haline getirmesi oyunu daha cazibe merkezi haline getirecektir arkadaşlar. Neyse, şimdilik bu bölümü de bitirelim. Uruk Tron Farm'ı. Şuradaki köpeklere doğru gidiyorum. Biraz da orada manuel farm yapacağım. Upgrade scroll çıkarayım. Evet arkadaşlar, burada biraz upgrade scroll çıkarayım demiştim. Ancak burası doluymuş. Kaç levelsin? seksen level. Bu da muhtemelen upgrade scroll çıkarıyor burada. Çıkarmaya çalışıyor. Burası doluymuş arkadaşlar. Neyse. O zaman bu videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sesten dolayı mikrofon kaynaklı ses problemleri yaşıyorum. Bunu da en kısa zamanda çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek olmanın tek yolu bu. Abone olmak, videoya like atmak ve yorum yapmak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.